Kar yağıyor kar üstüne. Kayma. Kayma gülüm. Kayma gülüm, yüzüm gülmez. Kayma balcan, can dayanmaz. <laughs> Bu sabah uyandığımızda bembeyaz bir Gaziantep'e uyanmıştık. Ama erimiş. Bu hafta karlı. Yarın yağar mı bilmiyoruz. Biz de şimdi biraz kar görmeye gideceğiz. Belki bunu uçururuz. Welcome to my channel. Kanalıma hoş gelmişsiniz. Hoş gelmişsiniz. Bugün günlerden ne Lara?
Salı.
Bakın bu ne? Gördünüz mü? Bu benim diploma hediyem. Murat ailesinden. Derslerime çalıştığım, başarılı olduğum, öğretmenlerimi üzmediğim için bana hediye. Karlar düşer, düşer düşer ağlarım. Sorma baba, ra ra ray ra ray, ra ra ray ray, ra ray ray ra ray.
Ya ne kadar yansıyor görüyor musun?
Görmüyorum ki yolu.
Görünmüyor.
Rastgele gidiyor. Kar zaten her zaman yansır.
Çok fazla ama.
Hem de şimdi zemin ıslak.
Hı hı.
Karlar erimiş. Vay, evleniyorlar, hadi hayırlı uğurlu olsun. Biz evlendik, bir de siz evlenin bakalım.
Bunlar hep geceliyor.
Bir görün bakalım bir evliliğimizin harikalığını. İnşallah. İnşallah unutursun, unutursun sen de dererim. Kendimi avuturum, uyuturum ben de. Zamanla unuturum ben de. Ne var ne yok?
Vallahi hiç.
Eldivenlerinizi getirdiniz mi?
Niye?
Yok.
Kardan adam yapma.
Oynarız biz böyle, biz köy çocukları Önder.
Aa, oynarız. Niye? Eldivende mi oynamak?
<laughs> Biz köy çocukları.
Lara ben şehirliyim diyor.
Çorapsız karda çıkarız biz.
Demedim.
<laughs>
Tamam, şimdi çorapları çıkaracaksın o zaman sen.
Oo.
Ayakkabıyı da çıkar da ıslanmasın.
Siz ne yaptınız Önder?
Betül Bey.
Evdeydik. Sabah ben okula gittim.
Hangi tarafa gideceğiz?
Dönmedi.
Allah Göleti.
Dönmedi. Hayır bilmiyorum. Nereye gidiyoruz Önder?
Bilmiyoruz. Önder biliyor.
Oradan bu yola değil.
Önce okulun bahçesine bakalım.
Ha.
Ha, okulun bahçesine gideceğiz önce.
Ha,
Belki kar vardır orada.
Evet.
evet evet.
Okay.
Sabah çok güzeldi. Bir tane ağaç kırılmış.
Ay
Oo ya.
Bence yıldırım düşmüş.
yazık.
Ha.
Ha, yıldırım düşmüş.
Çünkü işte şurada oynayalım.
Olabilir.
Yıldırım عاصفة أو
Arkadaş da var.
Evet.
صاعقة.
Bak annesi giydirmiş ceketi, hala bak.
Ha, Allah Allah bak.
Önü açık.
Çocuk üşümez ya, bilmiyorum.
Üşümez.
Biz oynuyorduk dışarıda, geliyorduk. Annem şöyle kızardı. Ellerim buz gibi, kulaklar şöyle yapardı bize. <laughs> Kulaklara bak.
Sabah bizim
Hem de benim gibi bak Önder ne giymişler ayaklarında.
spor ayakkabı.
Oo, bu hepsi su şimdi.
Evet ben de öyle.
Sabah bizim bahçede çocuklar oynuyor.
Ha?
Birisinin ayakkabısı çıktı, öbürleri de koşa koşa gittiler.
Allah Allah.
Bana yardım edin diye o da ayakkabıyı aldı. Giymiyor ayakkabıyı. Elinde seke seke zıplaya zıplaya gidiyor. Arada çorabıyla yere basıyor.
Oo.
Diyecektim oğlum çorabını giy, ayakkabını giy ondan sonra git diye. Öyle gitti artık.
Ya çocuklar öyle Önder'cim. Yani biz de öyleydik yani. Biz köye gidiyorduk. Yağmurlar yağıyor. Çorapsız iniyoruz suylara, oynuyoruz topraklar.
Of.
Nasıl oluyorlar? عشان واحد
Köy çocuğu.
Çamur.
Çamur.
Evet, çamur da oluyor. Öyle oynuyoruz.
Sabah çok güzel yağmıştı.
Hmm.
Ama biz köye ulaşır ulaş.
Gece en güzel gece. Saat 1, 2 o zamanda oynadık.
Lara bakıyordu biraz camdan. Daha
Evet, gördüm.
Biz
yeni yağıyordu.
Evet.
Yeni yağmaya başladı.
Biz öyle oturup baktık, seyrettik.
Önder, biz köye ulaşınca annem hemen birini gönderiyor orada.
Heh.
Bana ve Adil'e plastik çizme getirsinler.
Neden?
<laughs> Çünkü biz oynayacağız artık suda falan dışarıda.
O su gel. Evet.
Sonra onları giydiriyor.
Fikret'le Şirin.
Onlar da alırdı ama ben mesela bunu daha çok hatırlıyorum.
Bizde de öyle.
Onlar biraz dikkat.
Çünkü ablam evet dikkat etmeye başladılar.
Şimdi ilk drone uçuşumuzu deneyeceğiz. Drone'umuz burada. Arabanın üstünden söyleyeyim.
Şarjı yok mu?
Hazır mısın? Drone nerede?
O <laughs> orada.
Ha? Oo.
Getir buraya.
Oo, Lara hiç görmüyor.
Çünkü kar ya. İndir.
Saniye. Hazır mıyız?
Evet.
İn lan in.
Landing yaptı.
<laughs> Nasıl?
Güzel.
Bazıları Çürük olabilir.
Çürük olur.
Çürük olabilir.
Oo Önder, burası çok güzel. Harika.
Bak insanlar görüyor musunuz orada Kardan adam yapmışlar.
Evet. Kardan adam yapıyorlar.
Şunlar da oturmuş çay may içiyorlar.
Aa, güzel çay içmeyi.
Tabii.
<laughs> Karlarda. Burası hepsi üniversite değil mi Önder?
Evet, buralar üniversite.
Ne güzel. Ormanlar.
Orman.
Evet, o yol çok güzel. Ya bu çok küçük Önder.
Kamerayı vurmaya çalışıyorum çünkü.
Vurayım mı sana?
Hadi.
Atayım mı?
Oh!
Böyle şey.
Oh!
Sen de hem aşağıda
Bak sadece هذاك من هذاك الطرف.
Biraz sert olmuş ama.
Evet.
Böyle Sert şey böyle yapacaksın bak.
Oo.
Oh!
Bastır.
Bak anneme bak Önder. Anne nasıl?
<laughs>
Vur vur. Tarararam.
Aa, Önder.
Tarararam.
Önder biz getirmemişiz.
ما عم اعرف طيب نسياني التصيب.
<laughs> Oh, anne. Kocaman at.
Annem çok kocaman atıyor.
Aa. Annem daha çok güzel biliyor.
Şirin çekiyor ama.
Aa, şapkama girdi. Annem çok tehlikeli.
Annem mi attı?
Mama, mama, hadi mom. Mom صويب ايه؟
Çek Lara'yı çek.
Lara'yı çekeyim mi?
Atmayın, bot içine giriyor.
Ne atmayın, kar savaşı.
Ben hepime girdi.
Anne kocaman atıyor ha.
Evet. <laughs>
Wow.
Ay.
Önder ne yapıyorsun?
Senin adını yazıyorum.
Bak.
Adını karlara yazdım yarim.
Burada var hayvanat bahçesi.
ماشي ايه هون ماما burada.
Sonunda vurdu.
Aa, Önder. Yani.
Bir kuş geçer kanadından bir tüy düşer, iner döne döne gökyüzünden. Hiçbir yüz güzel değil senin yüzünden. Laracığım, hayatım, evlilik yıl dönümümüz kutlu olsun. Allah. Evlilik yıl dönümümüz kutlu olsun hayatım.
براحتي ما أبين.
<laughs> Şöyle poz verelim.
<laughs> İşte böyle böyle kalın böyle böyle.
Siz bu karı yer miydiniz?
He yani.
Evet. Bekmezle beraber.
Mesela temiz olursa ne koyarsınız? Pekmez koyarlar.
Evet.
Sizde de mi aynı?
Aynı kültür maşallah.
Şurası hayvanat bahçesi. Demir teller var zaten. Tabi arada yine boş bölge de var. Güvenli bölge. Üniversitenin arkasındayız. Burası üniversitenin ormanları. Temiz hava almak için bazen buraya geliyoruz. Şu an ağaçtan
جديدة كتير.
kar damlaları düşüyor saçlarımıza.